Olaya gel olaya. Dünya ünlü tabloyu Picasso mu çaldı? Yıl bin dokuz yüz on bir, yer Paris, Louvre Müzesi. Mona Lisa müzeden çalındı. Kimsenin haberi bir hafta boyunca olmadı. Sonra olayı birileri fark etti ve polise haber verdi. Polis hemen tahkikata başladı ve şüpheliler arasına bizim Picasso'yu da aldı. Neden mi? Arkadaşı Guillaume Apollinaire yıllar önce Louvre Müzesi'nden küçük heykelcikler çalmıştı. Polis kendisini yakalamış, o da ifadesinde Picasso'nun adını vermişti. Olay mahkemeye taşındı. Picasso mahkemede arkadaşını tanımadığını söyledi. Sonra ise pardon ya ben arkadaşımı tanıyormuşum dedi.
Tanımıyorum dedim ya. Ne istiyorsunuz benden ya?
Tahkikat devam etti, yargılama sürdü. Picasso aklandı. Peki Mona Lisa'yı kim çaldı? İtalya'dan gelip Louvre'da çalışmaya başlayan işçi Vincenzo Peruggia tarafından. Mona Lisa İtalyanlara ait, Fransızlar bizden çaldı diyerek çalmıştı. İki yıl boyunca tabloyu saklamış, Floransa'da bir galericiyle temasa geçince yakayı ele vermişti Vincenzo abi. Asıl komik olansa yüzyıllar boyu alelade bir tablo olarak incelenen Mona Lisa bu tarihten sonra dünyaca bir üne kavuştu. Bu bilgiyi de ne yapıyorsun? Sanat sanat içindir diyen arkadaşınla çatır çatır paylaşıyorsun.